Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat pembe yapacağız. Bir tane de ne buldum arkadaşlar. Baksanıza. Çok güzel değil mi? Ama bu su sanırım gerçek değil, değilmiş. Ama sorun yok. Şimdi bir tane ev alalım. Çünkü bugün yirmi dört saat pembe çekeceğiz. Ben büyük bir tane ev alacağım. Arkadaşlar. Ben bu evin rengini değiştirip pembe yapacağım. Çünkü ben bu evi çok seviyorum. Kraliçelere layık bir ev. Kaç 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 kaç. Evin rengini bir pembe yaptım. Pembe pembe. Bu pembe yaptım. Ben pembe değilim arkadaşlar. Ben hemen pembe olup geliyorum. Arkadaşlar ben hemen pembe olup geliyorum. Selam arkadaşlar, ben tam bir bence. Hani kız oldum ben ya. Hmm, ne alalım? Bunu alalım. Bu kutuyu çok seviyorum. Hadi evimize girelim. Koş koş koş. Sıkıntı. Ben evimi değiştirmek istiyorum. Aa bak bu çok güzelmiş. Bunun pembesi var. Arkadaşlar bu ne? Neler gelmiş? Ama kesinlikle pembe yoktur. Ben buna bakacağım. Televizyon bu. Odada büyük ekran televizyon olmasın mı? Hadi. Olmadı var. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Başka? Pembe kredi kartı. Pembe milkshake. Hayır, bu silah pembe değil. Silahım bile pembe arkadaşlar.
Evet, bence ark arkadaşlar düştüm. Ben bir yatla havuza girmek istiyorum. Bakalım yat yat deniz. Arkadaşlar. Ha, bu ne? Arkadaşlar ben beyaz yatla girmek zorundayım. Ama zaten üstünde de beyazlar var. Biraz gezinelim. Atıyorum, hadi gezinelim arkadaşlar. Siz yatta eğleniyor musunuz? Ben eğlenirim. Gidelim. Evimden ben de çok uzaklaşmayalım. Ana. Karşı deniz, okyanusa gideceğim. Arkadaşlar, bu ev nasıl parasız olabilir? Ben anlamıyorum. Ben biraz ıslanacağım. Bakalım. Ses de yüksek. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Ben bir market alışverişine gideceğim. Ama buna markete gidemem. Mecburen market alışverişi için ışın ışınlanmam gerekiyor. Evet. Gelin arkadaşlar. Hoş buldum. Alalım bir tane. Tamam hadi. Bakalım bakalım. Of, çok bir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Hadi gidelim. Orada güzel şeyler de bulacağıma inanıyorum. Hadi gidelim. Aa arkadaşlar pembe bisiklet binmem gerekiyor. Bakalım. Ama bunun pembesinden alabilirim. Sink. Çok Hmm, ne yapalım? Kartım var benim. Alır mı bu? Ben evime ışınlanıp uyuyacağım arkadaşlar. Bisikletimle evime gidelim. Çık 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 çık. Bir de arkadaşlar kapanışı yapmadık. yirmi dört saat bitti. Siz de benim kanalıma beş saniye. Arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Abone olun. Burada da yirmi dört saatimiz bitti. Hadi atlayış yapayım mı? Hadi yapıyorum. üç, iki, bir. Bay bay.